Giremedim ben.
Dur.
Abi git.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bu yanımda.
Biz de murder oynuyoruz.
Aynen arkadaşlar, burada Murder Mystery arkadaşlar. Katil kim gibi bir şey, bana masum çıktı. Sana ne çıktı Aziz?
Bana da masum.
Sen
Arkadaşlar bu oyunun, bu oyunun amacı bir katil.
Aziz bu sen misin?
İki
Önü, önümdeki sen misin?
Evet. Şimdi bu oyunda bir tane katil, bir şerif, kalan herkes masum seçiliyor.
Lan yeter, birazcık da bana altın bırak.
Ve şerif öldüğünde de şerifin silahı aş düşüyor.
He.
Şerifin silahı düşen şey, katili öldürmeye çalışıyor. Oyunun amacı bu.
Hmm.
Bildiğiniz katil köylü.
Katil kim diyelim biz. Burada çok farklı şeyler var.
Oyuna geldim.
Gel Az.
Katil şerif.
Dur, Alper de burada.
Merhaba.
Alper de geldi. Alper neredesin? Alper ne çıktı sana?
Dur daha oyunun içine giriyorum.
Ne ne çıktı sana?
Yok daha bir şey çıkmadı, bekliyor.
Heh geldi. Al, Aziz gel yanıma.
Gel gel. Gel gel şu yukarıya. Ay şerif.
Lan gıdı lan lan.
Şerif. Şerif katil.
Bir şey diyeceğim. Kat kat.
Katil.
Lan kim katil?
Beyler murder olursak birbirimize saldırmayalım.
Aynen, katil olursak birbirimize saldırmayalım. Alper doğru söylüyor. Etraf karardı.
Arkadaşlar ilk oyundan kazandık be.
Aferin lan kahraman.
Emir ben geldim.
Alper burada.
Girdim oyunun içine.
S dört Mert, Alper, Aziz Mert yanıma gel. Aziz.
Hı.
S dört Mert'la Alper yanıma gelin.
Ya abim yine oyuna girdi ya.
Bir şey olmaz. Gel. Gel gel.
Nasıl edek?
Gel hadi beyler dans atın. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yok diyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkese... Ben dans ede... Hadi bakalım ne çıkacak bana? Bana masum çıktı.
Bana da masum çıktı.
Aziz?
Hı.
Sana ne çıktı?
Masum.
Murder kesin.
Kanka vallahi masum.
Tamam, bana da vallahi masum. Beyler katil olursak da söyleyin birbirinize. Birbirimizi öldürmeyiz.
Peki benim.
Bu...
Gel birlikte takılalım.
Neredesin?
Ya
Ben peşindeyim Aziz.
abim benim peşimde.
Ben de senin peşindeyim ama. Aziz?
Hı.
Neredesin?
Buradayım.
Emir gel bak sana buraya yerimin bir tane gizli yeri göstereceğim gel.
Ben oyundan anlamıyorum bu arada. Aziz ilk defa oynuyorum.
Beyler ben bir yerlerde saklanıyorum.
Gel sana bu oyundaki bir tane gizli yer göstereceğim gel.
Göster. Ben de birlikte Aziz senle orada saklanalım Aziz.
Ben bayağı gizli yerlerdeyim.
Emir gel.
Ben tablodayım.
Aynen bu oyunda bazı tabloların içine giriliyor.
Aziz neredesin?
Buradayım gel.
Nerede?
Burada gel.
Sü.
Şurada bir yerde bir tane gizli yer olması lazım.
Aa, ben biliyorum biliyorum. Şu tabloya gireceksin değil mi?
Aynen nerede o tablo?
Aziz.
Aha bak burada.
He. Emir gel bak sana bu.
Beyler gelin. Burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Çık bir okuyayım. Çık. Kaybi.
Zaylik. Zaylik buradaydı.
Zeylek buradaydı.
O ben değilim.
Zey Zeylek buradaydı.
Ben Emir ben buyum ha.
Katil Zeylek miymiş?
Oğlum erkek niye burada?
Yok kanka.
Birisi katil kesin.
Çünkü ya bu rastgele yazıyor böyle meyli.
Bu kız katil, bu kız katil.
Ya ben, ben şu anda sadece size güveniyorum. Başka kimseye güvenmiyorum.
Aziz biz ben Aziz tabloda saklanıyorum.
Ha. Aa ben öldüm.
Gelsene Aziz.
Ben öldüm.
Kim öldürdü?
Kanka kim öldü?
Şey bir tane şey beyaz kıyafetli.
Şerif sıktı. Katil öldürdü Şerif. Helal be.
Hasan var burada, Hasan. Hasan var.
Zafer aldık. Zafer.
Arkadaşlar bu arada oyunda abim de var.
Evet abisi de var Aziz'in. Süper.
Dört haftadan abim.
Evet katili öldürdük. Beyler Şerif Şerif çıkanız.
Emir gel gel. Emir gel. Gel.
Emir benim şarjım dört ya.
Tamam sen çıkacaksan çık.
Yok çıkmadım, ben şarjda oynuyorum.
Kanka
Sizi bırakamam.
Bank iki bunu se.
Ben burayı seçtim. Ben buraya bak başlıyorum.
Emir burada daha fazla şey yer var. Bak burada yer vardı.
Wow.
Acılara yürüyor. Aziz o ne çıkacak? Masum çıktı yine.
Evet.
Sana ne çıktı?
Dur bana daha bir şey... Ben, Emir ben tam göremedim. Bekle bakıyorum ne çıktığımı.
Aziz sana ne çıktı?
Ma
Bana masum çıkmış.
Sana Aziz.
masum.
Allah Allah. Katil hep başkaları çıkıyor. Bizim aramızdan kimse çıkmıyor. Bu kim?
Aa, aa.
Aziz bu kim?
Emir.
Bu abin mi?
Emir gel. Geleceğim. Emir kaç.
Niye?
Seni
Anam! Aziz sen miydin katil?
öldürmüyor.
Hayır. Ha, Aziz mi katil yoksa?
Öyle...
Öldürmüyor hocam.
He, katil olduğunu bize söyleseydin.
Kanka bu arada ben abimi öldürdüm ha.
Yes.
Emir çek.
Aziz!
Niye önüme geçtin?
Aziz öldüreceğim deseydin geçmezdim ya. Umut da gelmiş.
Küçük Umut mu?
He.
Yok büyük umut.
Aa, Emir öldü.
Oo bu arada ben bu oyunu kazanırım ha.
He dur Aziz katil yazacağım her, her yere. <laughs> Şaka şaka. Hasan Aziz katil yazdı. Hasan katil yazdı. Ben de Aziz yazacağım.
Hı. Emir ben yavaş mı yürüyorum?
Aziz katil çıkan bu, lütfen bakın. Bir daha böyle edenler katil olduğunu söylesin birbirimize. Katil olan bir, birbirimize söyleyelim bakın. Tamam mı?
Ha.
Tamam.
Ben söylerim Emir ama sizi öldürmem.
Tamam be, söyleyin zaten.
Ama son kalayı, son kalayı birisi şerifse ben karışmam.
Aynen.
Ben Emir diyecektim. Emir benim önüme geçti.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Hadi burada dans atalım.
Korkmuyorum. Kendini cennetten.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Yok korkmuyorum.
Arada bir kalbini yok mu?
Kendini... Aa, lan bir... Aa kazandım.
Bu kim?
Katılı. Ben ölmemiştim lan.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Arkadaşlar biz üçüncü zaferimizi aldık. Biz üçüncü zaferimizi aldık. Hadi bay bay, video bitti. S dört Mert'e kahraman kesmiş.
Yok lan.
Arkadaşlar evet cidden söylüyorum, videomuz buraya kadar da herkes kendisine iyi baksın. Bay bay.